Itemlar gitmiyor değil mi? Atlayacağım aşağı.
Set var. Yo yo gitmiyor. Set var. Hmm. Gezegen.
Şey bana şey yapsana. Al iki tane çubuk atayım.
Kim oradan ambulans geçiyor?
Benim.
Aa.
Cam kapalı olduğundan rağmen.
Aslında abi bizim şey hala duruyor.
Aa, ben içeride yanıyorum.
Warp E, Warp iki Dungeon, Warp Portal, Survival'daki pa- şey şeyler hala duruyor.
Oha.
Ama çalışmıyor işte.
Evet ama çalışmıyor.
Warp gezegen.
Bizim gezegenimiz.
Aynen warp gezegen yapalım. Ya bana birisi yapabilir mi?
Yaptım.
Çubuk attım Emre'ye. Sana.
Yaptım ben, tamam, demirden yaptım sana. <gasps> Kendime bir tane.
Aa, patates.
Atsana.
Zombiden patates düşmüş sanırım.
Evet. Ekelim o zaman. Atsana Emre. Ha chest'te.
Bunu mu atayım, bunu mu atayım?
Ha, dur.
Al.
Chest'tekini alayım ben yani. Süresi az olan.
Hadi yatalım.
Dur bir dakika.
Süresi az olanı aldım ben. Ben.
Vay be. Bence o, o gezegene doğru gitmeyek. Şu tarafa doğru gidelim. Ya.
Bence bu taraf şey e,
Orada en son lavlı gezegen var abi, oraya gitmeyin.
nereye?
Evet. La şey gezegene gitmeyelim Emre.
Of.
En son gittiğim gezegen şu anda.
Ya meteorlara gideceğim ben bir de.
Nereye?
Bana acilen blok lazım.
Bende blok var.
Bende de var.
Kazdım. Emre biraz blok verebilir misin? Ya da kazayım.
Al.
At.
Yünleri al, kullan.
Aşağı düşünce e, gitmiyordu değil mi itemlar?
Evet.
Tamam.
Abi o gezegenden devam etmeyelim bence. Bu tarafa doğru gidelim. Şu
Ben o gezegene devam edeceğim.
clay, clay'li gezegen var ya.
Ben de devam edeyim.
Tamam sen oraya git, ben buraya gidiyorum.
Ben de buraya gidiyorum. Emre'nin yanına. At.
Yalnız bu dördüncü part oluyor değil mi? Yani işte.
Evet, dört part oluyor.
Evet, dördüncü parttayız. Şu anda dördüncü parta geçtik.
Erkan bana T P'lendi direkt. Of, yanıyorum.
Dur. Şu ateşleri söndüreyim ben.
Evet, sen ateşle. Pickaxe'le söndürme ha. Elinle söndür. Ben de şu lavı kapatayım.
Lava alalım bence.
Ya lav daha çok alırız. Lav bol.
Oraya mı gidiyorsun?
Evet.
Ben bu gece
Buranın en altında bir tane chest var. Onu biliyorsunuz değil mi?
ben arıyorum burayı. Oranın altı evet evet chest var.
Onu değil. Evet, şu siyah kömür gibi gezegenin.
Evet.
E, Bedrock gezegeninin <laughs> en iç, e, içinde şey var.
Ne?
Neydi onun adı ya? Chest var işte.
Hayır, en içinde değil, en altında.
Abi içinde en altından giriyor, en altından giriyorsun, içine şey yapıyorsun.
Abi içine nasıl gireceğiz ki? Yok ya, hatta ben bazı videolarda izlemiştim daha e, Solar Survival oynamadan önce.
Ben etrafımı kazıyorum, merak ediyorum.
Aşağı iniyorlar. Aşağıdan hatta üstünde bir tabela var.
Emre.
E, kandın mı ne öyle bir şeydi.
The Black Wolf is underneath Saturn. Umat bu. Evet, Satürn'e geldik. Warp set, set warp Saturn yapıyorum.
Emre bulursam Diamond Block'u ne yaparsın?
Server'ı bırakacağım abi. Ben bir daha o şeye katılmayacağım seviye, tamam.
Ya
Hayır, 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 hayır. O, o değil. Yani gezegeni keşfetme mi?
abi takmışsınız Diamond'a ya.
Aynen.
Erkan sen başlat.
Önce kim bulursa, tamam. Önce kim bulursa. Hmm, bana biraz blok lazım.
Abi kimse seri falan bırakmayacak yani server falan.
Aynen işte diyorum. Ben sadece şey diyorum.
Abi ben bulamazsam ben bırakacağım. Beni hiç ilgilendirmiyor.
Abi bırakırsam ben de bırakırım bak.
Lan ne oluyor lan?
Ya abi ne yapıyorsunuz ya Allah'ım.
Bilmem.
Adamlar.
Emre'nin fikri.
Seriyle oynuyoruz biz. Vallahi ben iddiaya girdim abi. İddiamın sözünde de dururum. Şu aşağıya atlasam mı ki? Atlıyorum. Creeper'lar patlayın. Gezegeni iyice delindi. As as as. Satürn'e gidiyorum. Ha, bu arada abi ben siyah gezegene gittim. Tamam. Bilginiz olsun.
Tamam.
Yani aman diyelim. Nazar değmesin. Altına ineyim mi yoksa devam edelim mi ben buradan?
Emre var. Ev yazıyorum yine ışınlanmıyorum ben.
Warp ev değil, warp gezegen. Ev şey survi-, so, e, normal survival'da.
Hı.
Gezegen nerede la? Oyun ayarlarıyla oynamalıyım.
Hmm. Hı.
Son sekiz dakika. Video için.
Evet, videonun bitimi için sekiz dakikamız var. Aslında bir, bir dakika da geç başladık ama onun...
Yani, ya neyse bir şey olmaz ondan da.
Boş ver onu, sal.
Üçte bitiririz. Yalnız ben yanıyorum.
Ya zaten daha devam edeceğiz abi, sıkıntı yap.
Yani. Yalnız ben yanıyorum. <laughs> Ses gelmesin diye dışarıdan.
Üflemeyi dene.
<laughs> Ya çekil. Bir stack yapıp gideceğim. Gece olmadan gitmem lazım o gezegene. Abi zindan sesi geliyor buralardan ya. Ayrıca e, hatırladığım kadarıyla bir de şey vardı ya. Yani bayağı uzun zamandır oynamıyorum da Solar'ı. Gezegende spawner vardı.
Ne var? Hangi gezegen?
Ge- e, dünya.
Yok, dünyada yok.
Dünyada yok.
Ben öyle hatırlıyorum.
Hayır, gezegenin ucunda <laughs> kaldım.
Hah.
Abi yok böyle bir şeylik ya.
Neylik?
Cenabetlik.
Niye?
Abi yaklaşık beş blok falan kaldı.
T P R. Gel.
Ben zaten buradayım oğlum.
Ha, chest'i gördüm.
Aha. T P T.
Ya oğlum soruyor musunuz ki hiç müsait miyim diye?
Vallahi ben hiç dinlemiyorum. <laughs>
Aynen bu gezegende şey vardı ha.
Diamond var işte, anlamıyorsunuz ki.
Hmm, aşağılarda bir yerde olmalı.
Ben biliyorum nerede olduğunu.
Ki o diamond benim. Ben kazacağım.
Abi bir dur ya.
Aa, diamond buldum. Burada, burada, burada.
Ben kazacağım, çekil.
Al.
Siz Diamond'ı bulun. Ben de chest'i.
Beyler elime bakın.
Burada bir sürü diamond olması lazım.
Evet, bir sürü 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 bir sürü.
Light Grey Wool. Light Grey Wool.
Emre hatırlamadın mı ya? S- E, senden bir ara oynamıştık.
Emre.
Efendim?
Light Grey Wool.
İyi. Yalnız bu gezegenin altı full iron dolu.
Iron, Iron da var, Diamond da. Evet, çekirdeği.
Evet, çekirdek olarak geçiyorum.
Hatırlıyorum onu. Çekirdeği full iron. Çekil.
Of.
Pis. Oğlum aşağınızı kazmayın bak.
Hoppa. Ya.
Çekilin. Ya oğlum bana bunu kullandırmayın.
Al attım, kim kaparsa dört. Diamond. Diamond olmalı ya. Başka diamond gören var mı?
Var ya, var, şu köşelerde var.
Var var. Bayağı var köşelerde.
Bak şurada. Eminim ki şurada var. Çünkü daha önce ben buraya çok geldim.
Şu chest'i aldınız mı siz? Chest aldınız mı?
Hayır. Sen aldın mı Light Grey Wool neydi?
Aldım, ben aldım.
Bu gezegeninkini.
Evet.
Yani burada olması lazım.
Ha, chest'im.
Yo, gezegenin köşesinde yok.
Vardı ya hatırladım.
Aynen.
Kadarıyla.
Şuradan bir
Ha, en altında, en altında, en altında.
İşte aha buldum buldum buldum.
Hat
O bir dakika.
Dur bekle. Ben alırım.
Dur dur dur, alma alma alma, sakın alma.
Ay iki tane var.
Aşağı altı boş. Ya da dur.
Tamam ben alırım, çekil.
Tuttum.
İyi. Oğlum ben tutma işinde uzmanım.
Abi sanki ben değilim Allah'ım ya.
Aşağı. Emre şuradaydı. İki tane vardı. Aş yerin dibinde. Aşağı in böyle. Bu şekilde.
Hayır öyle öyle değil öyle değil.
Dikkat.
Çaprazlamayın. Çekilin.
Ah,
Aha.
Oha.
ah.
Çekil.
Dur dur sakın yapma sakın.
Lan.
İşte ben dedim ben dedim.
Aaaa! Tuttum.
<laughs>
<laughs> As tas tas.
Allah'ım. Tuttu. Adam havada diamond tutuyor. <laughs> Diamond göz.
Başka yoktu, başka yoktu.
Abi. Ya bana T P atmayın ya.
As tas tas.
Bak.
Ha çekil. Lan!
Kaç kaç kaç.
Ya Emre yapma işte.
Tamam tamam. Abi biraz eğlence yap ya. Hemen bağırma öyle lan.
Aynen.
Item gitmiyor en azından, şükür et.
Abi item gitse zaten var ya.
<laughs> Sen ve ben gitsin oğlum, seriyi boş ver.
<laughs>
Yok böyle bir seri der çekeriz. Çıkarız.
Uçar giderim üstüne.
Aa, efendime ayıptır. Ee, izleyiciler kulaklarını kapasın. Sikerim böyle seriyi de <laughs> kapatırım ben.
Light gravel.
İyi. Taşım var. Lan. Web sat.
Ben içer, içeriği yok edeceğim biraz. Oh, düştüm.
Satürn'e hoş geldiniz. As tas tas.
Yalnız buradan dünyaya bakıyorum.
Vaa! Aşağı atlıyordum.
Ha tamam.
<laughs> Dünya gibi gözüküyor. Vaa! Aşağı düşüyordum.
Dünya diyorum. Satürn, sizin olduğunuz gezegene bakıyorum. Yol yaptığımız. Çok delinmiş gözüktü de sonra düzeldi.
Siyah bir gezegen.
Ee, Cobblestone Generator makinesi. Ne yapacaktım ben?
Bu sefer bu da şeye geldim la. Lak gibi de kısmalıyım biraz. Abi şu an kaç F P S alıyorsun? İyi mi F P S?
Ben mi? Şu anda göremiyorum.
Evet. Dengeli değil mi F P S şu an?
Güzel ya F P S de kaç aldığımı görmüyorum da yani kasmıyor hiç.
Evet, o zaman iyi, tamam. Kasmıyorsa sıkıntı yok.
Güzel ya, güzel.
Skeleton spawner hemen kırmalıyım.
Skeleton kırma ya. Ee,
Kır.
Diamond Block görevler de var mıymış?
var.
Evet.
İyi, ben, bende vardı zaten.
Ay patlama. Enderman.
Yalnız da yapacağımız çok
Enderman.
Diamond Block vardı bende zaten.
var.
Bitti.
Lan.
Nereden buldun?
Meteorlarda.
Git Diamond block nasıl buldun?
Adam gitmiş. Abi bir sürü met.
Diamond block bulmadım.
Hayır hayır, diamond buldu oradan bir sürü.
Evet, Diamond buldun.
Diamond buldum.
<laughs> Ahmet orada diamond yok ya. İşte diamond. Ama hayır hayır, o o diamond'ı biz kendimiz yapmayacağız herhalde ya.
Evet abi bulacağız. Kendimiz yapmayacağız.
Evet, şeyden o delikli gezegen var ya, Mons Cobblestone.
Evet.
Oradan.
Ben içindeyim şu an.
İçinde misin?
Evet.
T P R.
T P atmayın abi. T P atmayın bana.
Siz, sen atıyordun. Oh.
Aynen burada vardı.
Ban geliyor bir. Ban geliyor iki.
Burası nere lan?
Ban geliyor.
Yapma abi.
Aaaa!
<laughs> Oh baba baba Emre kafana creeper düştü.
Oh! Diamond block geldi. <laughs> Elime diamond block geldi.
<laughs>
As as as.
Abi ya. Adam diamond blokları süpürme peşinde.
Abi şu an Abi şu an canım gitmiyor. Hiç anlamıyorum. Good mod da yok ama.
Abi yardım eder misiniz?
Kır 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 kır. Of, Enderman, Enderman. Abi Enderman'a kim vurdu?
Ben.
Bana saldırıyor ama.
<laughs> As as as.
Emre ne yaptın?
As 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 as. Ya örümcek iskeleti saldırıyor. Hem de zehirli örümcek.
Of. Ya yarım kalp can kaldı işte.
Oo.
Yemek de yok.
Dur.
Vay, elimdekine bakın ve izleyin.
Ne? <laughs> Üstümü bir kazdım. Üstüme Enderman düştü ya.
Sen öldürdün sağ ol.
Öldüm.
Aa, Ender Pearl.
Ben
Yalnız.